İnsanoğlunun yaratılışı nasıl gerçekleşti? Yeryüzünde ilk adımlarını atan insan kimdi? Cennette başlayan bir yaşam nasıl yeryüzüne taşındı? Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın hikayesi sadece yaratılışın başlangıcını değil, aynı zamanda insanın özgür iradesiyle yaptığı seçimlerin sonuçlarını ve Allah'ın sonsuz rahmetini anlamamızı sağlar. Allah, Hazreti Adem'i topraktan yaratıp ona ruhundan üfledi. Meleklerden ona secde etmelerini istediğinde kibir ve hasetle dolan şeytan, Allah'ın emrine karşı çıkarak insanlığın düşmanı oldu. Bu kıssa, insanoğlunun şeytanla mücadelesinin başlangıcını anlatır. Cennetin nimetleri içinde yasaklanan bir ağacın meyvesiyle imtihan edilen Hazreti Adem ve Hazreti Havva, şeytanın vesvesesine kapılarak Allah'ın emrine karşı geldiler. Ancak bu düşüş, insanlık için bir son değil, Allah'ın rahmetiyle yeni bir başlangıçtı. Yeryüzüne indirildiklerinde tövbe ettiler, af dilediler ve yeni bir hayat kurarak insanlığın ilk ailesini oluşturdular. Fakat insanlığın sınavı bitmedi. Kabil ve Habil arasındaki çekişme, kıskançlığın ve öfkenin ne kadar yıkıcı olabileceğini gösterdi. Bu olay, insanın nefsiyle mücadelesinin ne denli zor olduğunu bir kez daha hatırlattı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın yaşamı günümüze kadar gelen derslerle doludur. Tövbe ve af dilemenin önemi, aile bağlarının gücü, sabrın ve itaatin yüceliği. Bu eşsiz hikaye, insanlığın yolculuğunu anlamak ve doğru yolda ilerlemek için bize ışık tutar. Şimdi, bu büyük kıssayı derinlemesine keşfetmek ve insanlık tarihinin ilk adımından günümüze kadar süregelen bu evrensel dersleri öğrenmek için sizi bu yolculuğa davet ediyoruz. Sonuna kadar izleyip fikirlerinizi paylaşmayı unutmayınız. Haydi başlayalım. Topraktan can bulan insan. Allah, insanı yaratmaya karar verdiğinde meleklerine bunu bildirdi. Melekler, Allah'ın yeryüzünde bir halife yaratacağını duyduklarında bu kararın hikmetini sorguladılar. Onlar, insanın yeryüzünde bozgunculuk çıkarıp kan dökeceğinden endişe etmişlerdi. Ancak Allah onlara şöyle buyurdu: Ben sizin bilmediğinizi bilirim. Bakara Suresi otuz. Bu ayet, Allah'ın ilmi ve kudreti karşısında insanın ve hatta meleklerin sınırlı anlayışına işaret eder. İnsan, Allah'ın planında özel bir yere sahipti.
Allah, insanı yeryüzünde adalet ve doğruluğun temsilcisi olarak yaratacaktı. Allah, insanı topraktan yarattı. Farklı toprak türlerini bir araya getirerek insanın maddi yapısını oluşturdu. Kur'an-ı Kerim'de bu yaratılış süreci şöyle anlatılır. Andolsun insanı kuru bir balçıktan, şekillenmiş bir çamurdan yarattık. Hicr Suresi yirmi altı. Adem'in bedeni tamamlandığında Allah ona kendi ruhundan üfledi. O an Hazreti Adem bir insan olarak varlık kazandı. Gözlerini açtı, nefes aldı ve Rabbini tanıdı. Meleklerin secdesi ve şeytanın isyanı. Hazreti Adem, Allah tarafından yaratıldıktan sonra Allah meleklerden ona secde etmelerini emretti. Bu secde bir ibadet secdesi değil, Allah'ın yarattığı bu eşsiz varlığı tanıma ve onun değerine saygı gösterme anlamına geliyordu. Tüm melekler Allah'ın emrine uyarak secde ettiler. Ancak cinlerden olan İblis, şeytan, bu emre karşı geldi. Ben ondan üstünüm. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. Sad Suresi yetmiş altı. Şeytan, kibir ve hasetle doluydu. Kendini üstün görmesi, Allah'ın emrine karşı gelmesine neden oldu. Bu, onun ebediyen Allah'ın rahmetinden kovulmasına yol açtı. Allah, İblis'e cezasını bildirdi ve şöyle dedi. Defol oradan. Artık senin için orada kibirlenmek yok. Çık, çünkü sen aşağılıklardansın. Araf Suresi on üç. Ancak İblis, insanlığı saptırmak için Allah'tan izin istedi ve insanlara musallat olacağına dair söz verdi. Onların önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından onlara yaklaşacağım ve çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın. Araf Suresi on yedi. Allah, İblis'in bu isteğini kabul etti. Ancak ona ihlaslı kulların üzerinde hiçbir etkisi olmayacağını bildirdi. Hazreti Havva'nın yaratılışı. Hazreti Adem, cennette yaratıldıktan sonra Allah onu büyük nimetlerle dolu bu yerde yerleştirdi. Ancak Adem yalnızdı. Bu yalnızlık, insanın yaratılışında sosyal bir varlık olduğunu, sevgiye, dostluğa ve eşlik etmeye ihtiyaç duyduğunu gösterir. Allah, Adem'in yalnızlığını gidermek için ona bir eş yarattı: Hazreti Havva. Kur'an-ı Kerim'de bu yaratılış şu şekilde ifade edilir. O sizi bir tek nefisten yarattı. Ondan da eşini var etti ki yanında huzur bulsun. Araf Suresi yüz seksen dokuz. Hazreti Havva'nın yaratılması, insanlığın başlangıcında erkek ve kadının eşit ve tamamlayıcı varlıklar olduğunu simgeler. Hazreti Adem ve Hazreti Havva birlikte insanlığın ilk ailesini oluşturdular.
Cennetteki nimetler ve bir yasak. Allah, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya cennette yaşama izni verdi. Onlara cennetin nimetlerinden sınırsızca faydalanabileceklerini söyledi. Ancak bir ağaca yaklaşmamaları gerektiğini emretti. Ey Adem! Sen ve eşin cennette oturun. Dilediğiniz yerden bol bol yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Bakara Suresi otuz beş. Bu emir, insanın ilk sınavıydı. Cennet, insanoğlunun safiyetini ve Allah'a olan yakınlığını temsil ediyordu. Ancak bu yasak, insanın özgür iradesini, sabrını ve itaatini ölçmek için bir imtihandı. Şeytanın vesvesesi. Şeytan, insanın bu huzurlu durumunu bozmak için harekete geçti. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya yaklaşarak yasak ağacın meyvesini yemeleri için onları kandırmaya çalıştı. Şöyle dedi: Rabbiniz sadece melek olmanız veya burada ebedi kalmanız için sizi bu ağaçtan men etti. Araf Suresi yirmi. Şeytan, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya sürekli vesvese vererek yasak meyveye uzanmalarını sağladı. Nihayetinde ikisi de Allah'ın emrine karşı gelerek yasaklanan meyveden yediler. Bu durum onların cennetten çıkarılmasına yol açtı. Cennetten yeryüzüne düşüş. Allah, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya yaptıkları bu hatadan dolayı cennetten yeryüzüne inmelerini emretti. Dedik ki, hepiniz oradan inin. Artık benden size bir hidayet geldiğinde kim benim hidayetime uyarsa onlar için hiçbir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Bakara Suresi otuz sekiz. Bu iniş, insanlık için bir başlangıçtı. Yeryüzü, insanın sorumluluk alacağı, çalışacağı ve Allah'a kulluk edeceği bir mekan olacaktı. Ancak bu iniş bir ceza değil, Allah'ın planının bir parçasıydı. Tövbe ve bağışlanma. Hazreti Adem ve Hazreti Havva hatalarının farkına vardılar ve Allah'a yönelerek tövbe ettiler. Allah onların tövbelerini kabul etti ve rahmetini gösterdi. Sonra Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı. Allah da onun tövbesini kabul etti. Çünkü O, tövbeleri çok kabul edendir, çok merhametlidir. Bakara Suresi otuz yedi. Bu tövbe, insanın Allah'a her zaman dönebileceğini ve hatalarının bağışlanabileceğini göstermektedir.
Dünya hayatının başlangıcı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva, cennetten yeryüzüne indirildiklerinde yeni bir yaşamın sorumluluğunu üstlenmek zorundaydılar. Dünya, cennetin aksine zorluklarla ve mücadelelerle dolu bir yerdi. Yiyecekler artık kendiliğinden gelmeyecek, suyu bulmak ve barınağı sağlamak için çalışmak gerekecekti. İnsanoğlu, dünya hayatında alın teriyle geçinmek zorundaydı. Bu durum Allah'ın şu buyruğuyla açıklanır. Orada yaşayacak, orada ölecek ve oradan yeniden çıkarılacaksınız. Araf Suresi yirmi beş. Hazreti Adem ve Hazreti Havva yeryüzüne indirilir, indirilmez Allah'a yöneldiler. Yaptıkları hatadan dolayı büyük bir pişmanlık duyuyorlardı ve sürekli olarak dua edip af diliyorlardı. Allah onların tövbelerini kabul etti. Ancak artık dünya hayatındaki sorumluluklarını yerine getirmeleri gerekiyordu. İlk ailenin kuruluşu. Hazreti Adem ve Hazreti Havva yeryüzünde Allah'ın verdiği rehberlikle yaşamlarını kurmaya başladılar. Allah onlara nasıl tarım yapacaklarını, hayvanları nasıl evcilleştireceklerini ve tabiatla nasıl uyum içinde yaşayacaklarını öğretti. Bu bilgi, insanlığın medeniyet kurmasının ilk temellerini attı. Kısa süre içinde Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocukları dünyaya geldi. Onların doğumu yeryüzündeki ilk aileyi oluşturdu. Çocukların büyümesiyle birlikte insan nesli çoğalmaya başladı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva çocuklarına Allah'ın emirlerini ve yasaklarını öğretmek, onlara doğru yolu göstermek için büyük bir çaba sarf ettiler. İlk kardeşler ve çekişme. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocuklarından Kabil ve Habil, insanlık tarihindeki ilk kardeşler olarak bilinir. Bu iki kardeş arasında zamanla büyük bir çekişme ortaya çıktı. Allah, insanlara kurban sunma ibadetini emrettiğinde her biri kendi imkanlarından bir kurban sundu. Habil, Allah'a en güzel ve en kaliteli malından bir koyun sundu. Kabil ise gönülsüz bir şekilde elindeki en kötü mahsulü getirdi. Allah, Habil'in kurbanını kabul etti. Çünkü o, ihlasla ve Allah rızası için kurbanını sunmuştu. Ancak Kabil'in kurbanı kabul edilmedi. Kur'an-ı Kerim bu durumu şöyle açıklar. Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak oku. Hani birer kurban sunmuşlardı da birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Kabil, andolsun seni öldüreceğim dedi. Habil, Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder dedi. Maide Suresi yirmi yedi.
Bu olay, Kabil'in kıskançlık ve öfkeyle dolmasına yol açtı. Habil, kardeşinin bu düşmanca tavrına rağmen sabırlı ve metanetli bir duruş sergiledi. Ona Allah'tan korkmasını ve doğru yola dönmesini öğütledi. Ancak Kabil, kinine yenik düştü. İnsanlık tarihindeki ilk cinayet. Kabil, kıskançlık ve öfkesine boyun eğerek Habil'i öldürmeye karar verdi. Bu, insanlık tarihindeki ilk cinayet olarak kayıtlara geçti. Kur'an-ı Kerim bu olayı şu şekilde anlatır. Nihayet nefsi onu kardeşini öldürmeye itti ve onu öldürdü. Böylece ziyana uğrayanlardan oldu. Maide Suresi otuz. Kabil, Habil'i öldürdükten sonra büyük bir pişmanlık yaşadı. Kardeşinin cesedini ne yapacağını bilemedi. O sırada Allah ona bir karga aracılığıyla bir cesedin nasıl gömüleceğini gösterdi. Derken Allah, kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini göstermek için bir karga gönderdi. Kabil, "Yazıklar olsun bana, şu karga kadar bile olamadım ki kardeşimin cesedini gömeyim," dedi ve pişmanlık duyanlardan oldu. Maide Suresi otuz bir. Bu olay, insanın hem doğru yolu bulma hem de hata yapma potansiyeline işaret eder. Aynı zamanda Kabil'in içindeki kıskançlık ve nefretin onu nasıl bir felakete sürüklediğini gösterir. İlk peygamberin görevi. Hazreti Adem, yalnızca insanlığın ilk babası değil, aynı zamanda ilk peygamberdir. Allah, ona vahiy yoluyla insanlara doğru yolu göstermesi için emirler verdi. Hazreti Adem, çocuklarına ve torunlarına Allah'ın birliğini, iyiliği ve adaleti öğretmekle görevliydi. O, yeryüzünde insanlığın ilk rehberi oldu. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem'in peygamberliği şöyle belirtilir. Sonra Rabbinden ona kelimeler ulaştı. O da tövbe etti. Çünkü o, tövbeleri kabul edendir, merhametlidir. Bakara Suresi otuz yedi. Hazreti Adem'in görevi, insanlara Allah'ın emirlerini bildirmek ve onların doğru yolda kalmasını sağlamaktı. Bu süreçte ailesini bir arada tutmaya ve onlara rehberlik etmeye çalıştı. Vefatı ve insanlık üzerindeki etkisi. Hazreti Adem'in ömrü sona erdiğinde insanlık için büyük bir boşluk oluştu. Ancak onun öğretileri ve rehberliği çocukları ve torunları aracılığıyla nesilden nesile aktarıldı. Hazreti Adem, insanlık tarihindeki ilk sınavın, ilk tövbenin ve ilk sorumluluğun simgesi olarak kalmaya devam etti. Günümüze mesajlar. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın hikayesi, insanoğlunun varoluşundan günümüze kadar uzanan pek çok önemli ders içerir. Bu olaylar, insanın sınavlarla dolu yolculuğunu ve Allah'ın rahmetini anlamamız için bir rehberdir. Tövbe ve affedilme.
İnsan hatalar yapabilir. Ancak Allah'ın rahmeti ve merhameti sonsuzdur. Tövbe kapısı her zaman açıktır. Sabır ve imtihan. Dünya hayatı imtihanlarla doludur. Sabırlı olmak ve Allah'ın emirlerine uygun yaşamak esastır. Kıskançlık ve nefretin tehlikesi. Kabil'in Habil'e duyduğu kıskançlık, insanı felakete sürükleyen kötü duyguların kontrol edilmesi gerektiğini gösterir. Aile ve toplumun önemi. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın kurduğu ilk aile, insanoğlunun birlik ve dayanışma içinde yaşaması gerektiğini öğretir. İslam'da Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın önemi. Hazreti Adem ve Hazreti Havva, İslam'ın temelinde önemli bir yere sahiptir. Onların hikayesi, insanoğlunun yaratılışını ve dünya üzerindeki rolünü anlamamıza yardımcı olur. Hazreti Adem, yeryüzünde Allah'ın ilk halifesi ve peygamberi olarak insanlığa rehberlik etti. Hazreti Havva ise insan neslinin devamını sağlayan ilk annemizdir. Kulluk ve özgür irade. İslam, insanın Allah'a kulluk etmek için yaratıldığını vurgular. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi elli altı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın hikayesi, İnsanoğlunun özgür irade ile doğru ve yanlış arasında seçim yapma sorumluluğunu da ortaya koyar. Onlar, Allah'ın yasakladığı bir davranışı yaparak hata işlemiş, ancak ardından tövbe ederek Allah'ın affediciliğine sığınmışlardır. Bu, her insanın hata yapabileceğini ama Allah'ın rahmetine yönelerek hatalarından dönebileceğini öğretir. Kadın ve erkeğin eşitliği. Hazreti Adem ve Hazreti Havva, yaratılışta eşit ve birbirini tamamlayıcı iki varlık olarak tanımlanır. İslam'a göre kadın ve erkek aynı özden yaratılmıştır ve her ikisi de Allah katında eşittir. Bu denge, aile yapısının temel taşlarından birini oluşturur. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini var eden Rabbinize karşı gelmekten sakının. Nisa Suresi bir. Tövbenin önemi. Her insan hata yapabilir. Ancak hatalarını fark edip Allah'a yönelenler, affedilme ve arınma fırsatına sahiptir. İslam, tövbeyi bir rahmet kapısı olarak sunar ve Allah'ın bağışlayıcılığını över. Şüphesiz Allah, tövbe edenleri sever ve temizlenenleri sever. Bakara Suresi iki yüz yirmi iki. Aile bağlarının gücü. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın kurduğu ilk aile, insan topluluklarının temeli olarak görülür. Aile bağlarının kuvvetli olması, toplumun huzuru ve bireylerin mutluluğu için gereklidir.
Şeytanın vesvesesine karşı uyanık olmak. Kıssada şeytanın insanları doğru yoldan saptırma çabası açıkça görülür. Bu, günümüzde de insanın nefsine ve şeytanın vesveselerine karşı sürekli dikkatli olması gerektiğini öğretir. Sonuç, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın yaşamı, insanoğlunun yaratılışı, imtihanı, hataları, tövbesi ve sorumlulukları hakkında önemli dersler içerir. Onların hikayesi, Allah'ın rahmetini ve bağışlayıcılığını anlamamızı sağlar. Aynı zamanda aile, sabır ve iradenin önemini vurgular. Bugün hala bu kıssa, insanlığın rehberi olmaya devam etmektedir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim bu ve bunun gibi videolar için abone olup beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.